TeknoStrateji programından hepinize merhabalar. Bu hafta e, mobil uygulamaları, mobil pazarı konuşacağız. Konuğumuz Pozitron C E O'su Fatih İşbecer. Hoş geldin Fatih.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, yoğun bir gündemdeyiz aslında bu hafta. Ee, Las Vegas'ta C E S fuarı var ve orada da mobil dünya ile ilgili enteresan haberler geliyor.
Evet.
Hem onları hem de mobil dünyada neler oluyor onları konuşacağız ama öncelikli olarak Pozitron'un hikayesi nedir? Biraz bize anlatır mısın?
Tabii biz İstanbul Teknik Üniversitesi'nde okurken beş arkadaş bin dokuz yüz doksan yedi senesinde bilişim sektörüne girmeye karar verdik. O zaman daha bu internetin birinci dalgası yaşanıyordu yurt dışında.
Hı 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 hı.
Ve hakikaten e, İTÜ'nün kantini o zaman Silikon Vadisi gibiydi. Yani her masada işte robotik sistemler yapalım, şu yazılımı yapalım, bu internet sitesini kuralım diye ilginç ilginç fikirler e, konuşuluyordu.
Hmm. O dot, dot com şeyinden etkilenmişti öğrencilerde.
Dotcom etkilenmişti hakikaten.
Evet.
Bütün oradaki herkes de sonuçta mühendis adayı olduğu için ve teknik konularda da meraklı olduğu için e, herkesin gündeminde bu vardı. Biz de beş arkadaş doksandan iki bine kadar e, o zaman yazılım sistemleri, network güvenliği gibi daha basit e, projelerle küçük orta ölçekli firmalara hizmet vermeye başladık. iki binde de e, baktık bu böyle hani tanıdığa eşe dosta iş yapmak da olmuyor. iki binde firmalaşmaya karar verdik ve Pozitron'u kurduk gene üniversiteden arkadaşlarımızla beraber.
Hı hı.
iki binden iki bin dörde kadar biraz arayışla geçti. Muhtelif yazılım projelerine imza attık. E, belli bazı büyük gruplarla çalıştık. Ve iki bin dört iki bin beş gibi mobil teknolojiye girmeye karar verdik. Sanıyorum hem şansımız yaver gitti hem dünyadaki gelişmeler de bizi mahcup etmedi. Çünkü biz girdiğimiz ilk iki sene çok zordu.
O zamanlar zaten daha henüz bu şeyi, evet, iPhone daha yoktu mesela, en azından insanların aldığı, alır.
Akıllı telefon yoktu zaten. Evet. İşte iPhone iki bin sekiz gibi çıktı ve bizim işte zaten ondan sonra ivmelenerek büyümeye devam etti.
Hı hı. Hı hı.
Biz mobili çok sevmiştik zaten iki bin beşte ilk başladığımızda. Birkaç tane kurumla çalışmaya başladık. Bir tane bankayla, bir tane online bahis sitesiyle. Ee, iki bin sekizde iPhone çıktığı anda iş büyümeye başladı. Sonra Android çıktı. Tekrar e, talep katlanmaya devam etti. Üstüne de yıllardır geleceği söylenen ama bir türlü geldiği zaman düzgün çalışmayan ya da farklı form faktörlerle gelen tablet devrimi başladı.
Hı hı.
Ee, ve mobilde hepimizin şu anda içinde bulunduğu inanılmaz bir devrim yaşanmaya başladı.
Evet, evet.
Ben hatta hep arkadaşlarla da ya da teknik ekiple de konuşurken şöyle diyorum. Yani biz daha fragmanını bile görmedik. Yani mobil teknolojide şu anda gördüğümüz e, oynanacak filmin fragmanı, hatta tanıtımı gibi.
Hı hı.
Yani önümüzdeki beş sene, on sene çok inanılmaz teknolojilerle karşılaşacağız ve hepimizin hayatı çok kolaylaşacak diye düşünüyoruz.
Hı hı. Evet, evet. iki bin yılında tabii ben şimdi şunu dikkatimi çekti. Üniversitede işte, e, şirket kuran arkadaşlar ama o zamanlar daha melek sermaye veya buna benzer girişimcilere destek veren şeyler yoktu, öyle değil mi henüz daha?
Ya evet, maalesef yoktu o zaman.
Yani ve o dönemlerde ben işte bir yurt dışı gezisinde İsrail'e yapmış olduğum bir gezide ilk defa o zaman tanışmıştım incubator sistemiyle. Keşke bunlar da Türkiye'de olsa dediğin. Demek ki hakikaten de o dönemde de ihtiyaç varmış. Keşke o dönemde belki size sermaye <laughs> anlamında destek verenler de olsa.
Evet, yani o Türkiye'de okurken spor yapmak, okurken firma kurmak bunlar çok zor. Yani Türkiye'deki eğitim sistemi birden fazla alanda bir şey yapmanıza müsaade etmeyecek şekilde tasarlanmış.
Hı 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 hı.
İşte yoklama mecburiyetleri, sınav sistemi hep buna göre.
Hı hı. Hı hı.
Ben üniversite ikinci sınıfta kurdum doksan yedi senesinde. Ee, o yüzden üniversite çok uzun yıllar bitmedi. Yani benim öğrenimim sekiz dokuz sene sürdü. Neyse mezun oldum, bir fizik mühendisi olarak şu anda burada oturuyorum ama hakikaten çok e, zordu hem işi hem okulu götürmek.
Hı hı hı. <laughs> Evet, evet, evet.
Nitekim bitirebilmek için de işi durdurmak, bir dönem ara vermek gerekti.
Hı hı. Gerekiyor. Evet.
Yani kişisel olarak ara vermem gerekiyordu. O dönem evet böyle bir melek sermaye, girişimcilere destekler yoktu. Ee, kısıtlı miktarda olsa kamu destekleri vardı.
Hı hı.
KOSGEB başlamıştı iki binli yıllarda.
Hı hı.
Keza TÜBİTAK'ın destekleri vardı. Biz Pozitron olarak kamunun bu tip desteklerinden faydalandık. Ama bugünkü kadar erişimi kolay ve bugünkü kadar da yaygın değildi.
Değildi. Hı hı.
Bir de o zaman girişimciliğin negatif bir algısı vardı. Yani gerek kendi çevrenizde, ailenizde, gerek arkadaşlarınızda hani firma kurmak çok makbul, pozitif bir şey değildi.
Evet. Girişimcilikle ilgili şey de vardır ya filmlerde, hani bir fikrim geldi diye böyle biraz para tırtıklamaya çalışan tiplemeler vardı, öyle değil mi? Hani <laughs> girişimcilik böyle bir şeydi yani.
Evet, yani biraz girişimcilik de öyle zaten. Çünkü erken aşamada kimseyi hakiki anlamda özellikle teknoloji alanında bir fikre ikna etmek mümkün değil.
Hı hı.
Dolayısıyla biraz böyle insanların nabzına göre servet, şey şerbet verip o işte kişisel servetlerden belli bir sermaye toplamak lazım.
Hı hı. Evet.
İşte o üç F deniyor. Friends, Family ve Fools. Yani akrabalar, arkadaşlar ve deliler. O kitle size biraz önden katkı sağlarsa sağlıyor.
Hı hı.
Ondan sonra kendi ayaklarınızın üstünde durmanız lazım.
Evet, evet.
Keyifli bir dönemdi ama tabii erken olmasının ve bu tip desteklerin olmamasının da şöyle bir avantajını gördük biz. Şu anda biliyorsunuz Türkiye'de bir girişim çıktığı anda ya da dünyada bir girişim çıktığı anda Türkiye'de bir sürü klonu oluşuyor.
Evet.
Ee, daha oturmamış bir pazar olmasına rağmen X, Y, Z konularında bir anda bakıyor.
Mağazacılık mesela bunlardan, mağazacılık, e, özel mağazacılık kulüpleri bunlardan biri örnek mesela.
Evet. Ee, özel mağazacılık kulüpleri bunlardan biri, işte grup satın alma siteleri bunlardan biri ama Türkiye'de kültüründe de bu var.
Hı hı hı.
Yani bir işletmenin başarılı olduğu algısı yayıldığı anda hemen kopyaları çıkıyor.
Hı hı.
İnternet kafede de bu yaşandı, simit saraylarında da yaşandı.
Aynen öyle.
Yani bizde böyle hep bir altın otelcilik dendi bir ara.
Evet.
Herkes Antalya'da otel açtı.
Daha eski V H S kasetler, Atari dükkanları. Bu bir şey oluyor.
Evet, doğru.
Bir, bir, bir anda kaset.
Kasetçileri ben unutmuşum, evet.
<laughs> Evet, evet, evet.
O da bir aranın çok trend işlerinden biriydi.
Evet.
Bizim zamanımızda bu I T alanında bu kadar uluslararası literatür takip edilmediği ve bu tip yatırım imkanları çok olmadığı için biz ilk birkaç senemizi görece rekabetsiz geçirdik.
Hı hı.
Ve bu esnada biz mobil teknoloji öğrendik, ekibimiz kendini geliştirdi, birkaç tane kritik müşteri ile çalışmaya başladık ve proje tecrübesi edindik. Ondan sonra iş hızlandı.
Hı hı.
Şimdi herhangi bir yeni alanda siz bir girişim başlattığınız anda bir anda kopyalarınız çıkıyor.
Evet.
Zaten Türkiye'de pazar oldukça kısıtlı. Bir de o kısıtlı pazara gereğinden fazla firma saldırdığı anda da normalde karlı birkaç firma besleyebilecek pazarda herkes karsız ve herkes e, zarar ederek ilerlemeye başlıyor.
Hiç kimse yok. Evet.
O da aslında biraz ekosistemi öldüren bir şey.
Hı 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 hı. Evet, evet. Peki şimdi Şeye geçeceğiz biraz daha ama teknoloji tarafında neler olduğuna. Pozitron Türkiye'de e, finans sektöründe oldukça yoğun faaliyet gösteriyor.
Evet.
Hemen hemen tüm bankacılık uygulamalarında sizin imzanız var. Şimdi biraz daha yurt dışına da açılma durumunuz var bildiğim kadarıyla. Biraz daha ondan bahseder misiniz? Çünkü hani I T ihracatı da şu anda ülke gündemindeki konulardan bir tanesi. Keşke diyoruz biraz daha fazla I T ihraç edebilsek.
Evet.
Sizin buradaki pozisyonunuz nedir?
Şimdi şöyle, yani zaten işte demin bahsettiğimiz konu her sektörde var. Yani mobil ne kadar büyüyen bir alan olsa da sizin seçtiğiniz, uzmanlaştığınız alanlarda Türkiye'deki her sektörün belli bir ölçeği var ve bunlar maalesef çok çok büyük, yani bir Kuzey Amerika gibi bir Avrupa ülkelerindeki ya da Avrupa Birliği'nin tamamındaki kadar büyük alanlar değiller.
Hı hı. Hı hı.
Biz bankacılık alanına konsantre olduk ve e, bugün pazardaki e, lider bütün kurumlarla hemen hemen hepsiyle çalışıyoruz.
Hı hı.
E, fakat şunu gördük, ya biz uzmanlığımızı dağıtıp ya da yeni uzmanlıklar ekleyip farklı farklı sektörlere atlamamız gerekecek ya da bildiğimiz işi farklı farklı ülkelerde yapmamız gerekecek.
Evet.
iki bin sekiz iki bin dokuzdan beri aslında bizim ihracatla ilgili sürekli bir arayışımız vardı. O zaman daha amatörce yapıyorduk. iki bin dokuz sonu iki bin on gibi bu e, ufak ufak belli yurt dışındaki firmalarla çalışmaya başladık ve baktık ki Türkiye'deki mühendislik eğitimi ve kalitesi e, dünyanın her ülkesine teknoloji ihraç edebilecek düzeyde. Yeter ki onları organize edebilin ve doğru hedefler koyun.
Hı hı.
E, Bunu gördükten sonra biz yurt dışına ağırlık vermeye başladık. iki bin on üç senesinde bizim ciromuzun yüzde kırkı ihracat kaynaklı. Bunun yüzde on beşi, yani toplam cironun yüzde on beş yirmisi Orta Doğu bölgesinden, yirmi yirmi beş kadarı da Kuzey Amerika'dan kaynaklanıyor.
Hı hı.
Avrupa'ya ihracatımız Türkiye'nin genel ihracat trendinin aksine bizim Avrupa'ya pek ihracatımız yok. Ağırlıklı olarak Kuzey Amerika ve Orta Doğu çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Orta Doğu'da gene bildiğimiz alan olan bankacılık sektöründe e, özellikle faaliyet gösteriyoruz.
Hı hı.
Türkiye'de de özellikle e-ticaretçilerle yaptığımız belli, geliştirdiğimiz belli teknolojileri şu anda Kuzey Amerika'da eBay Global gibi eBay'in Rusya'daki operasyonlarına, Brezilya'daki operasyonlarına ve Kuzey Amerika'daki operasyonlarına gene mobil uygulama tarafında destek veriyoruz.
Hı hı.
Burada tabii eskiden biz uygulamanın sırf uygulamak geliştirme kısmını yapıyorduk. Şimdi fikir aşamasından giriyoruz. Bunun analizleri, testleri, tasarımı, e, arka taraftaki konuşacağı sistemlerin mimarisine kadar aslında ciddi bir mühendislik hizmeti veriyoruz.
Hı.
E, bu da bizi bizimle çalışan kurumlar için kıymetli bir partner haline getiriyor.
Hı hı.
Bunun avantajını görüyoruz. İnşallah da Orta Doğu'da özellikle bu sene daha agresif büyüme hedeflerimiz var.
Hı hı. Hı.
E, Türk Hava Yolları sağ olsun her yere direkt uçtuğu için. Yani evet, biraz saatleri Orta Doğu'nun kötü, bu aktarmaya uygun olsun diye dönüş uçakları hep gece yarısından sonra, hani yakalamışken burada da bahsedeyim.
Rahat oluyor da diyor. Hı hı.
Ama onun dışında yani günübirlik gidebiliyorsunuz. Akşamüstü gidiyorsunuz, toplantınızı yapıyorsunuz ertesi sabah birkaç toplantı yapıp gece yarısı geri dönüyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Pazar günü de Orta Doğu açık olduğu için aslında mesela cumartesiden falan gidip buradaki mesai gününü kaybetmeden Orta Doğu'ya gidip iş yapma ihtimaliniz oluyor.
Hı. Süper.
Bunun dezavantajı sizin tatiliniz kısalıyor ama avantajı E, buradaki işlerinizi aksatmadan da farklı farklı coğrafyalara erişmenizi sağlıyor.
Hı hı. Şu anda orada ama şeyiniz var değil mi? Ya, ya yürütmekte olduğunuz bazı projeler var. Yalnızca pazarlama mı yoksa şu anda?
Hayır, şu anda Katar'da iki banka zaten Pozitron ürünleriyle bilfiil sahada mobil bankacılık alanında bizi kullanıyorlar.
Hı hı.
Suudi Arabistan'da hatta üç dört ay evvel Suudi Arabistan'ın en iyi mobil bankacılık uygulaması geçildi.
Hı hı.
Arab National Bank, A N B dediğimiz banka bizim ürünümüzü kullanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda Abu Dhabi, Dubai'ye konsantre olduk. Oradan da yeni bankalarla anlaşmak üzere çalışmalarımız devam ediyor.
Peki o zaman şöyle ya- yumuşak bir şekilde gelen teknoloji gündemine geçiş yapacak olursak. Ee, özellikle bankacılık tarafında şunu sormak istiyorum. Tüketicilerde hep böyle e, işte elektronik ticarete karşı mesela bir şey algı vardı. İşte burada hani kredi kartımı kaptırırım vesaire gibisinden. Hatta ben hatırlıyorum ilk A T M'ler geldiğinde ben A T M'den hani para çekmeye çalıştığımda hiçbir zaman o mahremiyeti korumak mümkün değildi.
Evet.
Etrafında kırk kişi birden bu adam ne yapıyor?
Bir de az kullanılınca bakardı insanlar da ne yapıyor diye.
Tabii herkes, yani kimseye ne yap, ne bakıyorsunuz diyemezdik yani.
Evet.
Ama insanlarda hep böyle bir tedirginlik vardı. Ee, ben hep bunu cep bankacılığında da ol-, olabileceğini düşünmüştüm. Türkiye'de ne seviyedeyiz şu anda? Cep bankacılığında, e, penetrasyon gittikçe arttı mı? Biraz da diğer ülkelerle de belki kıyaslayabilirsin.
Aslında Türkiye birçok konuda biz her ne kadar kendi kendimize çok iyi olduğumuzu söylesek de aslında birçok konuda çok iyi bir noktada değil.
Hı hı.
E, rekabet halinde olduğumuz medeni ülkelere göre. Fakat mobil bankacılık ilginçtir. Özellikle geçtiğimiz dört senede her sene bir önceki seneyi neredeyse katlayarak geçerek devam ediyor.
Hı hı.
İnanılmaz kullanıcı adetleri var. E, bugün sabah bununla ilgili bir toplantımız vardı. Hani yedi yüz elli bin aktif kullanıcısı olan, e, sadece cep bankacılığı kullanan e, bankalar var. Şöyle bir istatistik var. Şu anda Türkiye'de cep telefonundan bankacılık yapan kitlenin yüzde yirmi yirmi beş kadarı artık diğer kanalları kullanmıyor. Yani interneti falan da bırakmış durumda.
Öyle mi? Hmm.
Yani bu yedi yüz elli binlik müşterisi olan bankanın yüz elli bin müşterisi bu ürünü kullanmaya başladığından beri internet şubesini hiç kullanmamış.
Hmm.
Belli bir kitlenin diğer kanallardaki trafiği düşmüş. Dolayısıyla bu bankalara maliyet avantajı sağlıyor. İnsanlara da bir konfor sağlıyor. Bir de evet, yani yeni teknoloji tabii ilk geldiğinde her zaman bir güvensizlik hissi, işte A T M'de de bu yaşandı.
Kredi kartıyla evet, ticaret.
E-ticarette de yaşandı.
Evet.
Mobilin, mobilde bu daha az yaşandı. Çünkü mobilin görece şöyle bir avantajı var. Mobil telefon insanların en kişisel ve tek başına kullandığı cihazı.
Hı hı.
Yani dolayısıyla ona baktığınız zaman bir ekranı zaten dışarıdan gözükmesi çok zor. İkincisi sürekli cebinizde taşıdığınız için bilgisayar gibi farklı kullanıcıların oturup sizin sisteminize farkında olmadan verebilecekleri zararlardan bir nevi bağışıklığı var.
Evet.
Dolayısıyla telefon, bankacılığı ve telefondan işlemlerde böyle bir ön yargı çok görmüyoruz.
Hı hı.
Ama mutlaka tabii belli bir kitle de vardır.
Hı hı.
Burası çok iyi gidiyor. Yani burada büyüme çok etkileyici.
Hı hı.
Bizim beklentimiz e-ticarette iki sene içinde, yani iki bin on beş sonu gibi bütün internet trafiğinin yarısının mobile kayması.
Hı hı.
Bankacılıkta da benzer trendi iki bin on beş sonu iki bin on altı gibi görüleceğini düşünüyoruz. Yani bütün işlemlerin yüzde ellisinin cep telefonundan yapılacağı bir dünyaya doğru gidiyoruz.
Evet.
Türkiye'deki şimdi e, operatörlere de bakıldığında hepsi de işte akıllı telefonların daha da yaygınlaşması için işte kampanyalar yapıyor. Türkiye'de üretilen cep telefonlarının şimdi peşi peşi sıra piyasaya sürdüğünü görüyoruz.
Evet.
Yani mobil dünya senin dediğin gibi hani şimdi fragmanları bile izlemiyoruz belki, bambaşka bir yere doğru gidiyor.
Başka bir yere gidiyor.
Herkes başka bir şey olacak ama öte yandan platformlar arasında da çok ciddi bir savaş var. Şimdi şu anda çok fazla hani şey yapılmayan, ne diyeyim, e, savaşta çok iyi durumda olmayan Windows ve BlackBerry platformlarını bir kenara bırakacak olursak, onları belki önümüzdeki senelerde biraz daha konuşmak lazım.
Evet.
iOS ve Android cephesinde neler oluyor? Sen hani biraz mobil uygulama indirmeleri veya kullanımları ile ilgili biraz bize bilgi verir misin?
Tabii birkaç istatistik paylaşalım.
Hı hı.
Şimdi burada aslında pazarın açık ara lideri Apple.
Evet.
Fakat Apple'ın üretim kapasitesinin sınırı olmasından dolayı kalan pazarı Android dolduruyor. Fakat Android geçmiş bir iki senede o kadar çok sattı ve insanları alıştırdı ki ve kendi sistemini de düzeltti.
Hı.
Şimdi artık hakikaten tercih edilen bir işletim sistemi haline döndü.
Hı.
Dolayısıyla başlardaki kısıt, yani Apple'ın yıllık X milyon üretim adedi vardı.
Bir de fiyat durumu da vardı.
Fiyatı da pahalıca.
Evet.
E, belli ülkelerde satışı bile yoktu. Yani Amerika'dan almanız işte...
Aynen öyle. Biz bile altı ay geç <laughs> alıyorduk yani.
Evet, evet çok problemdi.
Evet.
Şimdi işte beş S çıktı, şak diye birkaç hafta sonra Türkiye'de satılmaya başladı.
Evet.
Her ne kadar fiyatları hala pahalı da olsa.
Hı hı.
Android ile Apple burada çarpışarak ilerliyorlar.
Hı hı.
Şimdi bugüne kadar, yani iki bin on üçün ikinci yarısına kadar diyebilirim, Apple'ın downloadları öndeydi. Apple'dan harcanan e, para daha fazlaydı. Apple'dan yapılan işlem sayısı daha fazlaydı. İlk defa download adetlerinde belli projelerimizde bizim ve sektörden de duyuyoruz, Android kullanıcıları download sayısında Apple'ı geçtiler.
Hı hı.
Yakaladılar ve geçtiler. Yani şu anda bir ürün yüz birim Apple'da download ediliyorsa yüz on yüz on beş birim Android. Hatta bazen bu makas Android'in lehine daha açık.
Şey de değişti değil mi? Sözünü unutma lütfen. Yani örneğin mesela Vine gibi, Twitter gibi, Instagram gibi uygulamalar ilk önce Apple'a çıkardı ve belli bir kotaları vardı bunların. İşte altı ay, yedi ay Android platformuna gelmezlerdi.
Evet.
Şimdi eş zamanlı çıkmaya da başladılar hatta, değil mi?
O kalktı evet. Hatta Android First çıkan, yani Android'e önce çıkan platformlar bile başladı.
Öyle mi? Hmm. Evet.
Çünkü Android artık göz ardı edilemeyecek kadar büyük bir, yani dünyada kullanıcı sayısı Apple'ı geçti.
Hı hı. Hı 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 hı.
Ee, uygulama kullanımında biraz geriden geliyordu. Onda da geçme emareleri başladı. Yani download sayılarında bunu görüyoruz.
Hı hı.
İşlem sayılarında makas gitgide kapanıyor. Ama Türkiye özelinde hala bizim Android artı iPhone'u olan ürünlerimizde trafiğin yüzde altmış altmış beşi, hatta bazı durumlarda yüzde yetmişi hala Apple kaynaklı.
Hı hı.
yüzde otuz otuz beş kadarı Android kaynaklı.
Hı.
Ama tahmin ediyorum iki bin on dört sonuna bu yarı yarıya yakalayıp ondan sonra da Android arayı açacaktır. Çünkü Android farklı üreticilerle çalıştığı için Daha ucuz fiyata da bulunabildiği için muhtemelen orada çok daha fazla mesafe alıp çok daha fazla e, cihaz satacaktır.
Hı Download haricinde, uygulamanın download edilme sayısı haricinde Apple sürekli şeyden de bahsediyor. Yani en son galiba rakam on milyar dolar civarındaydı.
Evet, dün ben de okudum on milyar dolarmış galiba.
Evet, yani ben uygulama geliştiricilerime on milyar dolar para kazandırdım diyebilme şeyine, gücüne sahip.
Evet.
Yani uygulama geliştirici açısından da hani uygulamamı bu pazara mı sunayım, bu pazara mı sunayım arasındaki tereddütü çok net bir şekilde rakamla ortaya koyuyor. Burada şey mi var acaba? Android'de halen işte bu hack crack uygulamalar indiriliyor veya Android kullanıcısı daha e, gelir modeli <laughs> düşük olan kullanıcı daha mı az harcıyor?
Biraz daha az harcıyorlar. Yani işte bunu işlem sayılarından, yani bankacılıkta da görüyorsunuz.
Hı hı. Yani yalnızca free download değil bu, değil mi yani?
İşlemlerin paralı da aynı şey.
Çünkü bu paralı da aynı şey. Heh, tamam.
Bir kere Apple ödemeyi çok kolaylaştırdı. Yani her ne kadar e, bizde yerli firmaların sunması mümkün değil mevzuat dolayısıyla ama sizin kartınızı saklıyor ve bir klikte tık diye paralı uygulama indirebiliyorsunuz.
Hı hı.
E, Apple bu arada tabii son kullanıcıya iyi bir cihaz sunmasının dışında developerlara da inanılmaz bir ekosistem sunuyor. Yani siz uygulamanız ücretsizse bütün dünyaya ücretsiz satabiliyorsunuz.
Hı hı.
Paralıysa yüzde otuzunu Apple kesiyor ve gene bütün dünyadaki storelara dağıtabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bu birkaç sene evvel herhangi bir uygulamayı G S M operatörleri üstünden son kullanıcıya ulaştırıp gelirin yüzde yetmiş beşini işte özel iletişim vergisi, operatör payı, o pay, bu pay deyip havada bırakan developerlar için inanılmaz bir avantaj. Bir de tabii bu cihazlar hem Android'de hem iPhone'da eskiden sadece operatörle anlaşıp kullanabileceğiniz bağlı, belli özellikleri cihazdan almanızı sağlıyor. Mesela lokasyon.
Evet.
Lokasyon eskiden G S M'cilerle özel anlaşma yapmadan sizin erişebileceğiniz bir data değildi.
Hı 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 hı.
Şimdi uygulamanın içine bunu koyuyorsunuz. Apple ya da Android sizi uyandırıyor, uyarıyor. İşte bu lokasyonunu almak istiyoruz, müsaade ediyor musunuz?
Kabul ediyor musunuz diyor.
Bütün navigasyon uygulamaları, her şey şakır şakır çalışıyor ve operatöre bir yük ve bağımlılık getirmiyor.
Evet, evet. Hı hı.
Dolayısıyla burada Android işte download sayısında yakaladı, gelir sayısında da yakalayınca Android tekrar öne çıkacaktır. Ama bizim teknik ekiple yaptığımız değerlendirme biz şunu görüyoruz. Bir uygulamayı Apple'da geliştirmek yüz birim iş gücü gerektiriyorsa Android'de geliştirmek yüz otuz yüz kırk birim iş gücü gerektiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla aslında daha pahalı Android'de uygulama geliştirmek.
İşte bunu biraz açar mısın? Yani aslında biraz konuşmuştuk. Hani oradaki ciddi anlamda bir fragmentasyon var. Hani çok ciddi farklı farklı ürünler var orada. Ekran çözünürlüğü, işletim sisteminin e, modeli farklı veya işte ne bileyim e, oyun geliştiriyorsanız işlemciye kadar düşünmek zorundasınız. Şimdi karşı tarafta Apple tek bir işlemci kullanıyor belki.
Evet.
Öbür tarafta birbirinden farklı işlemciler var.
E şimdi bu üretim darboğazını aşmanın en güzel yolu farklı üreticilerle çalışmak. Ama bunu aşmanın size de bir maliyeti oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Cihazınız her yerde aynı olmuyor. Yani işte demin E, sohbet ederken de konuştuk. Şimdi Apple işletim sistemini update çıkarttığı anda ilk iki günde yüzde kırk, ikinci haftanın sonunda yüzde seksen seksen beş kullanıcısı yeni işletim sistemine geçiyor. Birkaç ay sonra eskiler devreden kalkıyor. Dolayısıyla biz yazılım evi olarak destek verirken biliyoruz ki son sürümden eksi iki sürüme kadar gittiğinizde pazarın yüzde doksan dokuz buçuğunu kapsıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Android'de hala iki sene evvelki sürümlerini update etmeyen insanlar var. İşte üreticilerin belli donanım farklılıklarından dolayı bir cihazda çalışan programınızın tahmin etmediğiniz bir cihazda öngörülmedik bir hata verme olasılığı var. Bu hep bakım bedellerini, efendim geliştirme bedellerini, sürelerini ve test sürelerini arttıran, dolayısıyla Android'i de e, ürün ve hizmetlerinizi Apple'daki aynı kaliteyle taşımanızı zorlaştıran bir platform haline getiriyor.
Hı hı.
Bununla ilgili ciddi bir mücadele var. Tahmin ediyorum yani Google zaten bunu kendi hem bilimsel olarak ölçüyordur hem de muhtemelen müşterilerden gelen feedbacklere de bakıyordur.
Hı hı.
Bunları halledecektir ama şu an için hani Apple'da işte iPhone'a yaptığınız bir de tablete yaptığınız işiniz bitiyor.
Hı hı.
Android'e yaptığınızda işte low, medium, high, extra, yani çözünürlükleri, belli çiplere özel belli farklılaştırmalar yapmanız gibi ek işler çıkabiliyor.
Hı. Çıkabiliyor.
Ama sonuç olarak bunların hepsi iyi. Sonuç olarak bunların hepsi de bizim tarafta, bizim gibi firmalara ve bizim çalıştırdığımız mühendislere iş sahası yaratan şeyler. Yani o biz fragmentasyondan çok şikayetçi değiliz.
Evet, çok şikayetçi değilsiniz.
Hani yeri açılınca tabii eleştiriyoruz ama keşke daha çok telefon olsa, keşke herkes daha çok kullansa da herkes daha çok üretim yapsa, daha çok e, uygulama geliştirse.
Ee, evet. Hı hı hı. Evet, evet. Evet. Peki tarih tekerrür eder mi? Şöyle ki, yani eee, işte yetmişli yılların sonunda eee, Bill Gates ve Steve Jobs ikisi de farklı birer karar verdi. Biri dedi ki benimki dedi eee, x seksen altı uyumlu bir işletim sistemi olacak. Dolayısıyla o işte o aynı şu anda Google'un yaptığı gibi fragmentasyon bol olacak dedi. İşletim sistemi böyle bir anda virüs gibi yayıldı. Her e, üretici Windows e, tabanlı şeyi üret, üretebilir hale geldi. Öte yandan macOS kendi hardware'inde gitti.
Hardware'inde kaldı. Evet.
O savaşı yani e, belki Apple'cılar, çok sıkı Apple'cılar bunu kabul etmez ama o savaşı Microsoft kazandı.
Microsoft kazandı.
E, Hatta o dönemde işte sonra ne oldu? E, Steve Jobs e, yönetimden ayrıldıktan sonra e, Apple yönetimi klonlara müsaade etti. Ben hatırlıyorum ilk klonlardan birini almıştık yani Supercomputing'den.
Evet. Bir dönem denediler.
E, ve daha sonra da vazgeçti, olmayacağını gördü. Steve Jobs'ın geri dönmesiyle beraber de zaten bambaşka bir yöne doğru gitti. Apple muhtemelen klonlara veya başka şeylere izin vermeyecektir diye düşünüyorum ben. Ama e, bir iPhone altı ile beraber ekran çözünürlüğü tarafında biraz daha fragmentasyona, biraz ebatlarda özellikle gidebilir mi sence?
Öyle bir laf var yani biz de e, merakla bekliyoruz.
Hı hı.
E,
Veya sen bir şey yap, böyle bir şey yapmalı mı o rekabetin karşısında durabilmek için?
yani şu anda ne üretse satıyor. O yüzden hani bunu yapıyorsa ya daha çok satacağına inandığı için far, yani Apple'ın ve iPad'in, iPhone'un ve iPad'in ekran boyutunda birebir aynı olan başka bir ürün yok.
Hı hı. Evet.
Çünkü dünyadaki bütün üretim kapasitesini o boyda Apple satın alıyor.
Hı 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 hı.
Hani bunlar belki üçüncü bir bant, dördüncü bir bant açmak için farklı ekran boyutuna giriyorsa da bunun muhtemelen kaygısı daha çok mal alıp daha çok satabilmek olabilir. Dolayısıyla böyle bir arzusu varsa böyle bir şey deneyebilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama onun dışında hani biraz da bindiği dalı kesmek. Ama gerçi şöyle bir şey var. Şimdi iPad mini ile iPad uygulamaları arasında bir fark yok yani. Aynı çözünürlüğü farklı ekran boyutunda destekliyor.
Hı hı. Ekran boyutlarında veriyor. Evet.
Yani bir şekilde bu fragmentasyonu donanım tarafında yapıp software tarafında, yazılım tarafında kontrol altında tutabilir.
Orada bir tek şey var belki, hani hemen hemen işte H T C, L G, e, Samsung ve e, Google'ın kendisi işte Nexus'la beraber Phablet diye yeni bir klasman ortaya çıkarmaya çalışıyorlar ya. Hani orada bir pazar var mı gerçekten de? Hani ona ona uydurmak istiyor olabilir mi kendine?
Valla orası çok acı. Yani maalesef dünyadaki dev firmalar ne üretirse aynı zamanda pazarı da kendileri yaratmış oluyorlar.
Evet, evet.
Yani bugün e, kimsenin aklına gelmezdi bir telefon, bir tane de tablet olacak.
altı inç telefon.
Hatta telefonların bir kısmı işte altı inçe kadar gidecek.
Hı hı.
Hepimiz de bayıla bayıla kullanıyoruz. Bunun arasına bir şeyler serpiştirecekler.
Evet, evet.
Daha büyükleri çıkacak. Şimdi katlanabilir ekran her ne kadar ticarileşmesine daha var diyorlarsa da işte bükülebilir ekranlar çıktı.
Hı hı hı.
Yani
Hatta belki geçmişe dönük başlayacak bu sefer. Daha küçük telefonlar çıksın bu sefer. İşte iki inçlik, üç inçlik. Hatta saat olarak zaten şu anda bir şey var da.
ö- öyle bir düşünürün meşhur teorisi var. Yani şimdi telefonlar aslında kişi bazında unify oldu. Yani birleşti. Şimdi herkesin bir tane iPhone ya da bir tane Android'i var.
Hı hı.
Her yerde onu kullanıyor.
Hı hı hı.
Bir görüşte diyor ki nasıl diyor biz işte gündüz işe giderken başka giyiniyoruz, spora giderken başka giyiniyoruz, gece çıkarken, davete giderken başka giyiniyoruz. Ee, bu telefonlar arasındaki hani her şey bulutta duracak.
Telefonumuz da.
Dolayısıyla sizin işe götüreceğiniz donanım başka olacak. Akşam yemeğe giderken başka, işte spora giderken başka olacak ama hepsi aslında aynı fonksiyon setine sahip olacak gibi de teoriler var.
Hı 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 hı. Hı hı.
Ee, valla biz hepsi bize yarıyor yani sonuç olarak şimdi ne kadar çok e, teknoloji e, alt üst ederse dünyayı hem o kadar insanların verimliliği artıyor hem o kadar iş sahası açılıyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bir de hayat uzuyor yani işte demin de konuşuyorduk bu giyilebilir teknolojiler.
Evet.
E, şimdi her şeyi anında ölçmeye başladı. Şimdi nedir dünyadaki en büyük sıkıntı? Siz kendinizi kötü hissediyorsunuz, doktora gidiyorsunuz, tahlil yapıyor. Sizin böyle bir anormallik durumunuzu herhangi bir noktadan yakalıyor. Ha diyor ki şu ilacı al, bu ilacı al.
Hı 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 hı.
Bir de onun yedi yirmi dört gözetim altında olduğunu düşünün. Anormallik daha ortaya çıkarken daha düşük doz ilaç ve hatta belli noktaya fırlamasının vereceği kalıcı ya da geçici hasarları oluşmadan tedaviler başlayacak.
Hı hı. Hı hı.
Yani önümüzdeki on sene bence e, giyilebilir cihazlar ve kişisel tıp açısından da inanılmaz değişiklikler yaşayacak.
İnanılmaz olur. Son bir dakikamız var. Onun için şu soruyu da sormak istiyorum.
Ha,
Glassware ile ilgili çalışma yapıyor musunuz? Orada bir şey var mı? Bir gelecek var mı gerçekten de?
kesinlikle gelecek var. Yani bu cihaz Çok popüler olmayabilir ama biz aşağı yukarı on bir tane Google Glass aldık.
Hı hı. Hı hı.
E, Türk Ekonomi Bankası, İş Bankası, Yapı Kredi ve Bilyoner için uygulamalar geliştirdik.
Hı hı.
E, bunlar şu anda Türkiye'deki beş on kişilik komünitede kullanabilir uygulamalar ama çok az kullanan var.
Hı hı hı.
Giyilebilir teknoloji, yani sizin gözle e, hayatınızın arasına girmesi bir cihazın bence ideal bir kombinasyon.
Hı hı.
E, saatten daha ideal.
Saatten daha ideal değil mi biraz daha? Hı hı.
Pili de fena değil ve bu arada bence en önemli özelliği de Google koymuş durumda.
Hı hı.
Yabancı bir firma bir tercüme programı yapmış. Dilini bilmediğiniz bir ülkede baktığınız tabelayı size anında tercüme edip söylüyor.
Çok fonksiyonel.
Dolayısıyla biz Latin alfabesindeyiz. Japonya'ya gittiniz, karakterleri bile tanımadığınız bir ülkedesiniz.
Hı hı.
Bakacaksınız ve size o tabelada ne yazdığını söyleyecek. Müze gezerken, restorana gittiğinizde, yoldayken, yani navigasyon ve turizm açısından bir devrim olacak.
Hı hı.
Ben onu gözlükten daha iyi bir yer düşünemiyorum. Öbür türlü çünkü telefona bakarken kaza yapıyorsunuz.
Hı hı. Evet, evet.
Bu tık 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 hem kafanıza konuşuyor hem de e, sağ gözünüzü bir çentik yukarı alarak takip de edebiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ben orada da çok ciddi bir e, moda oluşacağını ve giyilebilir teknolojilerde özellikle gözlük sınıfının patlama yaratacağını düşünüyorum. İnşallah yaratır.
Peki. İnşallah. Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten de mobil teknoloji açısından çok keyifli bir sohbet oldu bizim için.
Sağ olun.
Evet, bir TeknoStrateji programının daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.